Bu Yeonjun'un var ya, sert dans hareketleri beni bitiriyor ya. Ya Jackson sesi çok güzel değil mi bu arada? Çok tatlı bir ses yok mu? Çüş. Kırmızı çocuk kimse ortadaki, direkt önümüzdeki. Vücut kontrolü çok sağlam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün üç tane dans pratik izleyeceğiz. Ee, birincisi Stray Kids'ten Ta diye bir şarkı. Bu şarkının normal olarak M V'si falan yokmuş. İkincisi got seven'dan Not by Moon. Üçüncüsü de S F nine'dan K O. Ee, K O ve direkt ilk başta diyeceğimiz Stray Kids'ten Ta'nın şey yok, M V'si yok. O yüzden çok fazla e, isteniliyordu. Ve şunu diyeceğim. E, ben normal Stay'im. Normal Stray Kids'i çok seviyorum. Ama çok fazla Stray Kids isteniliyor ve o yüzden paylaşım yapıyorum. Şunu da, şunu, sizden şunu rica edeceğim. Ee, tamam herkes seviyor, tamam ben de seviyorum ama biraz daha böyle hani yeniliğe açık olmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Ben, ben mesela ben de yeniliğe açık değildim. YouTuber'lığı yani direkt bu işe başladığımdan beri, direkt K-pop tepki çektiğimden beri çok fazla grupla tanıştım. İnanılmaz derecede güzel gruplar var. Sizden tek ricam hani e, farklı gruplara şans vermeyi deneyin. Cidden çok güzel bir şey yani. Bir deneyin görün, anlarsınız. Geçelim, let's go. Normalde ben çekmem. Bak Stray Kids'te Stray Kids'te mesela iki üç günde bir fix atıyorum. Normalde her gün koymam ama çok fazla isteniliyor. Bayağı bildiğin her şey her seviyede Stray Kids en üstte. Ama biraz daha böyle diğer gruplara şans vermeyi deneyin arkadaşlar. Cidden güzel bir şey yani. Merak etmeyin, korkmayın yani. Yani sınavınız falan varsa böyle çok fazla yenilikçiye, yeniliğe falan açık değilseniz ona bir şey diyemem ama normalde yani öyle bir durumunuz yoksa diğer gruplara da bir adım atın yani. Bir ilk adımınızı bir atın. Cidden güzel gelecek. Geçelim. Bu arada video geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, video beğenecek olursa beğenmeyi unutmayın. Let's go. Rapimizi de yaptığımıza göre başla. Dur nereye gittik bir dakika kanka. Kanka ya. Ha. Ne oluyoruz? Allah. <laughs> Garip. Mekan çok iyi bu arada ha. Böyle biraz vahşi bir şey, direkt atmosfer aldım yani. Deli gibi çıldıracaklarmış gibi hava aldım ya. Peki. <laughs> Çok eğlenceli var lan. Oha, çok hızlı hareket etmiyor mu yan tarafa doğru? Gerçi kamerada bir anda ileri gidiyor ama. Şarkının sesi niye böyle geliyor? Acaba bir kendileri bilerek mi yapmışlar acaba? Sanki böyle kaliteli gibi gelmiyor ama ne bileyim belki o şekilde hani çıkışı da belki o şekildedir yani.
Lino'nun turuncu saçı, saça yakın bir saçı varmış. Çok bayağı iyi falan diyorlar. Bu da biraz turuncuya yakın. Acaba dedikleri turuncu tamamıyla turuncu falan mı acaba? Hyunjin. Uf. Hyunjin'in var ya, sert dans hareketleri beni bitiriyor ya. Adam böyle tam makara olduğu yerde makara, tam böyle sert girecek yeri, sert gireceği yerde sert girmiyor mu? Ne olduğunu anlayamıyorsun. Acaba şimdi ne yapacak falan yapıyorsun yani. Oo, Jisung'la ikili dans peki. <laughs> Oha. Bak, bacak hareketine göre hepsinin kafasının hareketi bayağı sağlam burada. Baksana bayağı iyi. <laughs> Peki. Ayar mı bu? <laughs> Yüz altından direkt anlayabildim ya. Hmm. Liderimiz geldi. Şarkıyı bu arada tam böyle şarkıyı böyle tam böyle kavrayamadım bu arada. Çok kötü geliyor şarkının şeyi, sesi falan böyle. Dediğim gibi hani klibi, şarkı aslında bu şekilde mi yoksa bilmiyorum yanlış mı koymuşlar? Çünkü çok böyle net alamıyorum gibi hissediyorum şarkıyı yani. Ya da oradan bir hoparlörden falan mı veriyorlar? Ki, ki öyledir zaten muhtemelen. He. Bak çok tatlı değil mi ya? <laughs> Oha. Ben de bunları ne yapacaklarını düşünüyordum. Konsepti dansmış lan. Wow. Oha. Devi gördünüz mü? Eee. <laughs> Oha. Peki. <laughs> Ya bu kadar cool olamazsın kanka. <laughs> Niye kola kola diyor gibi hissettim bu arada, başta anlamadım. Changbin suratı. Ponçik suratlı. <laughs> Peki. Ne yaptın kanka? Bu ne oğlum böyle? Taş gibi devrildiler yemin ediyorum. <laughs> Pardon. <laughs> Seven'dan Not by Moon. got seven'ın bence bana göre en güzel şarkısı. Baya güzel şarkıydı. Bakalım nasıl olacak, izleyelim. My bias J B, the leader of the got seven, A K S, I N S A K S. Yüzünün saçında beyazlığı falan böyle. Adamı tam böyle şey yapmışlar ya böyle. Soluk bir vibe vermiş adama ama ona da hissettiriyor yani. Jackson. Yakışıklı boy. Çin'de de ötürüyordu bugün en son baktığımda, canlı konsere canlı konser değil de konser tarzında bir şey yapmış işte. Önceden mi bilmiyorum, şu an mı? Onu direkt yayınlamış kendi kanalında. Oradan görmüştüm.
Ya Jackson sesi çok güzel değil mi bu arada? Çok tatlı bir ses yok mu? Rap'i de çok iyi, vokali de çok iyi. Ee, hatta geçenlerde Avengers'tan mı ne şey olmuştu. Ee, direkt bir şarkının altında mı ne bir şey yapıyormuş galiba. Onun direkt Jackson direkt etiketini falan yaptılar, paylaştılar. Direkt, e, direkt Marvel'ın mı Avengers yok, Marvel'ın olması lazım. Aynen Marvel'ın olması lazım. Yanlış bilmiyorsam eğer. Warner, Warner'ın da olabilir işte. Onun direkt etiketini falan yapmışlar. Jackson direkt paylaşmışlardı. Adamın yani yetenekli adam yani direkt ya. Ben zaten vokal yapıp da rap yapanlara bayılıyorum biliyorsunuz. Muazzam yani, benden artı kaç puan alıyor sayısız bilinemez. Uf, J B ya. Uf. Uf. Saçları çok iyi değil mi ya? Ama bana göre en iyisi Dream High ikideki haliydi. Sarışın ve hafif diki, dikiyordu böyle. Orada çok bayağı iyiydi yani. Kim? Ortadaki kim ya? Mark mı? Ee, Mark sağdaki galiba. Huh. Eee. Moon yapıp direkt ortada birleştirmeleri peki. Uf, beyazların hepine bayıldım bu arada. Çüş lan. Ben burada dans pratiğini ilk defa izliyorum got yedinin. Bayağı güzel geldi yani. Böyle genel olarak senkronizmin dışında tam o da var da ters yöne doğru hareket etme, da, ters yöne doğru ettikleri danslar çok güzel gel-, geldi gözüme yani direkt hani sürekli mesela aynı yerde senkronize değil de ters yöne doğru şekillenmeleri falan bayağı hoşuma gitti yani şur-, şuradaki gibi mesela. Birazdan göreceksiniz. Ha, burada senkronize ediyorlar. Burada mesela ters yöne doğru gidiyorlar ya mesela. Çok hoş gözüküyor yani. Huhu. Ne yapıyor? Etrafta nasıl dönüyorlar yalnız? Uf. Uaa deyip de kafalarını çevirmeleri yok mu? Çok tatlı durmuş yani. <laughs> Peki. Uaa. Hmm. Peki. on beş saniyelik sessiz, sessizliğe büründüm. Ufufu.
Şarkı çok iyi değil mi bu arada? Şarkının böyle olayı beni tekrar götürdü bu arada. Şarkı ben çok fazla üstü dinlemedim ama şarkı çok güzel gelmişti. Neden dinlemedim bilmiyorum ama bayağı güzel şarkı ya. <laughs> J B'nin suratındaki ifade bu arada. Hissettim suratında, yemin ediyorum. Çok iyi değil mi? Muazzam ya. Şu işaretin ne olduğunu anlamadım bu arada. got yedinin acaba kendi logosu falan mı? Bir işareti falan mı yoksa direkt şarkı özel mi? Bilenleriniz varsa yoruma yazabilir mi? Tam olarak anlamadım çünkü. Şimdi sırada S F nine'dan K O. S F nine'ın bu arada e, yakında dizisi çıkıyor. Hatta yarın çıkıyor. Hatta yani direkt bunu gece çektiğim için direkt, direkt şarkı bugün çıkacak. Direkt yani direkt dizi bugün çıkacak. İki tane oyuncusu oynayacak S F nine. ATEEZ'den de dört veya üç oyun, dört oyuncu olması lazım. dört oyuncu olacak. Imitation diye dizisi olacaklar. Söyleyeyim onu baştan. Direkt bunu biz canlı yayında izleyeceğiz. Haberiniz olsun. Direkt canlı yayın linkini zaten direkt e, açıklama kısmına bırakacağım. İstiyorsanız gelirsiniz yani. Topluluk kısmından da zaten ne zaman canlı yayın açacağım falan haber veriyorum. Haberiniz olsun. K O. dört önce çıktı. dört önce çıkmış bu arada. Bu dans pratik. What is this? Bu nasıl, bu nasıl yapılıyor lan? Ben burada S F nine'ın kardeş grubunu çok seviyorum. P bir Harmony bayağı sağlamlar. F N C bence çok ileri götürecekler iki grupta. Oha lan. Çok iyi dans etmiyorlar mı? Ama burada kafalarını bir anda dönüyor ya. Baştakilerin direkt hani sağdan sola veriyorlar ya, bayağı sağlam. Aynı anda yanmaları falan da çok hoş gözüküyor. Diğerleri yanmıyordu sanırım. Hey. Peki. Oha. Başta ortadaki atıyor, ondan sonra köşedekiler falan atıyor. Bayağı tatlı durmuş ya.
Kendileri burada komple oyuncu diye biliyorum ben. Bütün S F nine direkt kendisi. Boyları falan direkt e, K-pop'ta en uzun boy ortalama sahip gruplardan bir tanesi. Belki en uzun da olabilir. Öyle hatırlıyorum, yanlış biliyorsam düzeltin. Fuh. En sevdiğim şarkısı bu arada Summer Breeze. Bilmeyenleriniz varsa. Bayağı güzel şarkıydı. Oha. Çüş. <laughs> Bir anda böyle kendini içine çekip tekrar geri dışarı veriyor ya. Bayağı tatlı olmuş orası. Of. Robotik ses, bilgisayar sesi, okey. Çocuğun vücut kontrolü çok iyi değil miydi lan? Ceketine de bayıldım bu arada. Çüş. Oğlum bu şarkının nasıl M V'si çıkmamış lan? Çok güzel dans etmişler bu arada. Hı? Peki. Oha. Yan tarafa doğru açıldılar ya, orada beni bir susturdular. Bayağı şey dedim hani ne oluyor lan falan oldum. Bayağı tatlı geldi. Tık. <laughs> Adamın vurmasıyla beraber hepsini hareket etmesi peki. <laughs> Burası bayağı iyi bu arada. <laughs> Şu kısım. <laughs> Peki. Oha. Çüş, çocuk itiyor gibi yapıyor. Çocuk da itiliyor. Kendisi geri çekiliyor ya. Hani itiyor gibi yapıp direkt çocuk kendisi sağ tarafa çekiliyor. Bayağı değişik bir sahneydi. Çekil lan yolundan. Oha. Çüş, çocuğun bak direkt slow alıp direkt ben hızlanması falan. Tatlı. Oğlum çok iyi lan. Vallahi bu kadar iyi beklemedim bu arada.
<laughs> Burası çok komik. Çüş. Kırmızı çocuk kimse ortadaki, direkt önümüzdeki. Vücut kontrolü çok sağlam. Hoşuma gitti yani. Oha. Parmak hareketi, <laughs> parmak hareketiyle beraber herkesin kafasını direkt sağa sola yatması. Güzel senkronize. <laughs> Bu tam böyle şey ya. Konser konser şarkısı. Tatlı. Mis. Peki. Çüş. So, ortadakilerin direkt sol taraftaki direkt bir anda ortaya birikmesi falan. Çok hızlı oldu. Wow. İlginç. Güzeldi ya. Bayağı tatlıydı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.